Evet arkadaşlar merhabalar. Şimdi sizleri çok yormadan hızlı bir şekilde sorular ve cevaplar şeklinde bir çalışma yapmak istiyorum tekrar babında. İlk sorumuz, mitoz bölünmenin özelliklerini maddeler halinde yazınız. Mitoz bölünmenin özellikleri arkadaşlar diploid ve haploid kromozomlu hücrelerde gözlenir. Bir hücrede iki yeni hücre oluşur. 2N kromozomluysa bu hücre, yine 2N kromozomlu hücreler, N kromozomluysa da N kromozomlu hücreler oluşur. Oluşan hücrelerin kromozom sayısı ve genetik bilgisi ana hücre ile aynıdır. Burada gösterdiğim gibi size. Genetik bilginin değişmeden oğul döllere aktarımı sağlanmış olur. Tek hücreli ve bazı çok hücreli canlılarda eşeysiz üremeyi sağlarken çok hücreli canlılarda büyüme, gelişme ve onarımı sağlar. Bakın tek hücrelilerde sadece çoğalmayı sağlıyor eşeysiz üremeyle. Çok hücrelilerde ise büyüme, gelişme ve onarımı sağlıyor. Karyokinez ve sitokinez bir tek kez gerçekleşiyor. Yani çekirdek bölünmesi ve sitoplazma bölünmesi bir tek kez gerçekleşiyor. Gelelim diğer sorumuza. Eşeysiz üremenin çeşitlerinin isimlerini yazınız. Sadece isimleri üzerinden gidiyoruz. Arkadaşlar bölünerek üreme, tomurcuklanma, sporla üreme, vejetatif üreme, rejenerasyonla üreme, partenogenezle üreme. Bir de doku kültürü yöntemiyle üremeyi unutmuyoruz burada. Mayoz bölünmenin profaz 1 evresinde görülürken mitoz bölünmenin profaz evresinde görülmeyen olayları yazınız. İki bölünme şeklini birbirinden farklı kılan mayoz bölünmede genetik çeşitliliğin oluşmasını sağlayan özellikler aslında bunlar. Hemen bakıyoruz. Crossing over olayı, yani parça değişimi, tetrat oluşumu, kromozomların yan yana gelip birbirine yapışması ve sinapsis, tetratlarda parçaların birbiri üzerine binmesi. Mendel yaptığı çalışmalarda neden bezelye bitkisini kullanmıştır? Niçin bezelyeyle yapmıştır çalışmalarını? Bezelye kolay yetiştirilmektedir. Aynı zamanda hızlı çoğalmaktadır. Karakterler kolay gözlenmektedir. Baktığında mesela mor çiçek, beyaz çiçek kolay görülmektedir. Ara tonlar bulunmamaktadır. Üremeleri kolayca kontrol altında tutulabilmektedir. Yani saf kültür elde edebilmek için tozlaşmayı kontrol altına alabilmektedir. Mendel'in 3 önemli yasası vardı. Bunların adını istiyorum sadece sizlerden. Benzerlik yasası, ayrılma yasası ve bağımsız dağılım yasası.
Diğer bir sorumuz. Canlının sahip olduğu genlerin tümüne ne ad verilir? Bir canlıda bulunan bütün genler. Nedir bunlar? Genotip. Yine aynı şekilde canlının genlerinin ve çevrenin etkisiyle oluşan dış görünüşe ne ad verilir? Buna da fenotip diyoruz. Fenotip. Peki gelelim şimdi. Bir karakteri etkileyen alel genlerin karaktere aynı yönde etki etme durumuna ne ad verilir? Ya ikisi de mor çiçek olsun diyecek ya da ikisi de beyaz çiçek olsun diye etki edecek. Biz buna homozigotluk diyoruz. Her ikisi de aynı yöne etki ediyor. Gelelim bir diğerine. Canlının dış görünüşünde alellerin karaktere birinde bulunduğu halde etki gösteren gene ne ad verilir? Mesela genlerde hem mor çiçek geni var hem beyaz çiçek geni var ama biz çiçeği mor görüyoruz. Sadece birinde var ama dışarı yansıyor. Biz buna ne diyorduk? Biz buna dominant gen, baskın gen adını veriyorduk. Başarılar diliyorum ve teşekkür ediyorum arkadaşlar.